Ülkeler arasında yapılan alışverişin yüzde seksenden fazlası dolarla gerçekleşiyor. Bu yüzden dolar kullanmasak da dolar arttığı zaman ekonomik olarak etkileniyoruz. Peki dolar neden artıyor ve doları bu kadar değerli yapan şey ne? Bu sorunun cevabını bulmak için İkinci Dünya Savaşı'na kadar gitmek gerekiyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında Avrupa ülkeleri savaş harcamalarını karşılayabilmek için bol miktarda para bastılar. Bu durum paralarının değerini hızlı şekilde kaybetmesine neden oldu. Üstüne savaşın getirdiği koşullar da eklenince Avrupa ekonomileri çökme noktasına geldi. Bu duruma çözüm bulmak için bin dokuz yüz kırk dört yılında A B D'de Bretton Woods adlı kasabada kırk dört ülkenin katılımıyla bir konferans gerçekleşti. Bu konferansın amacı İkinci Dünya Savaşı'ndan etkilenen ekonomileri düzeltmek ve dünya ticaretini canlandırmaktı. Konferans sonunda altının karşılığı olan tek para birimi dolar olarak belirlendi. Dolar en değerli yatırım aracı olan altınla eşdeğer hale gelmişti. Yani A B D elinde ne kadar altın varsa o kadar dolar basabilecekti. Diğer ülkelerde ellerinde bulunan doları A B D'ye verip karşılığında altın alacaklardı. Böylece A B D dahil tüm ülkeler ne kadar altınları varsa o kadar paraya sahip olabileceklerdi. Hiçbir ülke istediği kadar para basamayacağı için ekonomilerde ani dalgalanmaların önüne geçilmesi amaçlanmıştı. Ayrıca dolar dünya ticaretinde geçerliliği olan tek para birimi seçildi. Bunun için dolar seçilmişti çünkü ekonomisi İkinci Dünya Savaşı'nda çöküşe geçmeyen tek ülke Amerika'ydı. Ayrıca İkinci Dünya Savaşı'nda diğer ülkelere çok miktarda silah satmıştı ve ücretlerini altın olarak almıştı. Bu yüzden dünyadaki altının dörtte üçünü elinde bulunduruyordu. İkinci Dünya Savaşı diğer büyük ülkeleri zayıflatmıştı ve A B D dünyada gün geçtikçe daha çok sözü geçer hale geliyordu. Bu yüzden diğer ülkeler rezerv para birimi olarak doları kabul etmek zorunda kaldılar. Dolar artık karşılığında altın alınabilen tek para birimiydi. bir ons yani yirmi sekiz gram altının değeri otuz beş dolar olarak belirlendi. A B D elindeki her yirmi sekiz gram altın karşılığında otuz beş dolar basabilecekti. Ülkeler artık istedikleri kadar para basamıyorlardı. Bu yüzden para sıkıntısı yaşayan ülkelere borç vermek için Uluslararası Para Fonu yani I M F kuruldu. Bu sistem yaklaşık yirmi beş yıl kadar devam etti. Ancak altmışlı yılların sonuna doğru A B D ekonomisi Vietnam Savaşı'na yapılan harcamalar yüzünden zorlanmaya başladı. A B D'ye harcamak için daha fazla dolar gerekiyordu ama bu doları karşılayacak kadar altını yoktu. Diğer taraftan Avrupa ekonomileri de büyük ölçüde güçlenmişti. Avrupa bankalarında yüklü miktarda dolar rezervi birikmişti. Ancak Amerika'nın elinde bu doların karşılığı kadar altın yoktu. Avrupa ülkeleri A B D'nin elindeki altın miktarından daha fazla dolar bastığını fark ettiler. Ve bu durum hiç hoşlarına gitmedi. Bu yüzden ellerindeki doları A B D'ye geri verip karşılığında altın almak istediler. Ancak Amerika bu dolarların karşılığı olan altını geri ödeyemedi. A B D Başkanı Richard Nixon bin dokuz yüz yetmiş bir yılında doların altına çevrilebilen para birimi olmasını durdurduğunu açıkladı.
Ve böylece sistem sona ermiş oldu. Peki bu anlaşma bin dokuz yüz yetmiş birde bittiyse dolar neden hala bu kadar güçlü bir para birimi? Anlaşma sona erdiği için artık dolar altına dönüşebilen bir para birimi olma özelliğini kaybetmişti. Bu durum doların değer kaybetmesine, hatta önemsiz hale gelmesine neden olabilirdi. Ancak A B D buna engel olmak için akıllıca bir hamle yaptı. Artık doların karşılığı altın olmadığına göre en az altın kadar değerli başka bir şey olmalıydı. Ve altın kadar değerli tek bir şey vardı. Petrol. Amerika dünyanın en büyük petrol ihracatçısı olan Suudi Arabistan'la bir anlaşma yaptı. Anlaşmaya göre A B D Suudi petrollerini koruyacaktı. Suudiler de petrollerini sadece dolarla satacaklardı. İki tarafın da çıkarına olan bu sistem petrodolar sistemi olarak adlandırıldı. Artık doları değerli yapan şey altın değil petroldü. Ülkeler hızla gelişiyordu ve petrol altından bile daha değerli hale gelmişti. Petrol de sadece dolarla alınabildiği için dolar en az eskisi kadar güçlüydü. Ayrıca anlaşmaya göre Suudiler petrol gelirinin bir kısmını A B D'ye veriyorlardı. Böylece tüm dünya Amerika'dan dolar alıp bu dolarla petrol satın alıyordu ve dolarlar yine A B D'ye geri dönüyordu. Petrol alınabilen tek para birimi olması insanların ve ülkelerin doları değerli görmelerini sağladı. Bu yüzden dolar her zaman güvenli bir yatırım aracı olarak görüldü. İnsanlar kriz ve belirsizlik gibi durumlarda paralarını güvenli para biriminde tutmak isterler. Bu yüzden kriz durumlarında doların değeri korunur ya da artar. Örneğin koronavirüs salgını nedeniyle diğer para birimleri değer kaybederken dolar ortalama yüzde dört değer kazandı. Ancak özellikle iki bin sekiz krizinden sonra bazı ülkeler doların egemenliğine karşı çıkmaya başladılar. Euro, Japon yeni, sterlin gibi para birimleri dolar karşısında güçlenmeye başladı. Ayrıca kimsenin kontrolünde olmayan Bitcoin gibi dijital paraların doların yerini alabileceği konuşuluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Her şeyi merak etmeye devam edin ve bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.